Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta şans blokları vs Wither yapacağız. Ve video geçmeden önce hala kanala abone değilseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi hemen içerikten bahsedelim. Şimdi burada Wither'ı oluşturmak için lazım olanlar var. Ve elimde de gördüğünüz gibi böyle 64 tane ne şanssız ne şanssız ne çıkacağı belli olmayan ve 3 tane de çok şanslı şans bloklarımız var. Bu şans bloklarından çıkan itemlarla en son Wither'la kapışacağız. Tabi buraya bu sandıkta da bir tane patlayıcı gece görüşü iksiri var 8 dakikalık. Wither'la kapışırken içerisi karanlık olmasın diye onları yaptım. Burada da Earth, Crafting Table ve büyü masası var. Atıyorum XP kastık, zırhlarımızı büyülemek için yaptık veya elmas çıktı, zırh yaptık. Ya da büyü kitabı çıktı. Güzel bir büyü bulduk. Onu zırhımıza bastık. Bunları kullanmak için bu aletleri de buraya koydum. Ve ilk önce ben videoyu başlattım. Yanlışlıkla oyunu tam ekran yaptım ve nasıl diyeyim, video klibi kendiliğinden durdu. Yani video çekmiyorum ama ekrandaydı. O yüzden şu an baştan başlıyoruz. Ve başlayalım. İlk önce normal şanslardan. Ha, büyük kitap. Hadi tavşan. Oh, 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 oh. Ben de pistolu alayım. Ben zaten aslında barışçılığı almıştım canavar falan çıkmasın diye de. Niyeyse yine çıktı. Abi barışçılar hala burada. Fazla bulaşmıyor. Mesela bunları ölse kullanabiliriz. Güzel. Bunların hepsini alayım. Patlama koruması kalsın. Bildirim yönlendirmesi aldım. Dikenler zaten çok ihtiyacım var. Dikenler kalsın. Aa, dikenler burada kalsın. Başka bir zırha bakalım. Ateş koruması kalsın. Ateş koruması gerek yok. Zırhlar. Zırhın ne olduğunu bilmiyorum. Kırılmazlık dursun şimdilik. Ganimeti al. Verme. Vermeyi de al. Tamam. Tamam. Lazım olan büyük kitaplarımı aldım. Aha, bismillah. Burada kötü bir şey çıktı. Aha, açmaktan korkuyorum. Aa ya. Aa, gerçekten burada olmuyor. Alayım. Buradan çıkınca o canavarla hiç uğraşmak istemiyorum. Oo, güzel. Oo, hadi. Tamam. Şimdi giymeyeceğim. Kötü bir şey çıkınca patlar patlar. Ay, çok çıktı. Evet. Tamam, çıkalım. Neyse, kötü çıkmadı. Tamam. Eşyaları atayım, çöpleri. Çöp. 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 Bu da çöp. TNT de çöp. O da çöp. Bu da çöp. Hepsi çöp. Bu arada çöp çıkmış ha.
Tamam. Devam ki. Ne çıktı? Ejderha yumurtası. Hatta sırf başarımı almak için diye aldım. Yanlışlıkla. Öf, iki tane. Ya birini yok ettim. Yanlışlıkla ikinciyi de koymuştum. Biraz şuradan uzakta atacağım. Yani patlatmasın oradaki büyümasını, çalışmasını ve sandıkları falan yani. Hop. Yani elmas da çıkmayacak gibi, kılıcı alayım bari. Yapacak bir şey yok. Şunu kırsak. Harika. Elveda. Küçük pis. Evet. Hop. Burada da yapalım. Birazcık şöyle uzağa gidelim. Hadi artık güzel bir şey çıksın ya. O Bob. Güzel bir şey. Aa! Ah. Öldüreceğim hadi seni. Oh. Oh. O neydi be? Aa! Heyecandan kodu yazamıyorum. Aa, slime'lar. Bu ne? Sanırım galip kimin kazanacağı belli oldu. Wither mı şans bloklarını? Tabii ki de Wither. Aa, geliyor. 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 Aa, ben nasıl kurtulacağım? At. Eğerim yok ki. Ben evcilleştireceğim derken zaten Bob gelir. Yaz abi hadi. Hadi başarabilirsin. Game. Ay, game mode ne? Difficulty peaceful. Aa, ödüm koptu. Gidiyordum az daha. Ve artık güzel bir şey çıksın lütfen. Bunda benden zaten var. Yine de bakayım. Şöyle karşılaştırayım. Bu koruma 3. Şunu at. Ya bunun daha çok büyüsü var da kırılmazlık falan. Bunda fazladan patlama koruma ateş koruması. Bilemedim ki. Şu koruma 3 daha iyi ya. Olsun. Yani şimdi karar veremedim. En son giderken karar veririm. Giderken. İnşallah sadakat ikilidir. Aha da sadakat ikili. Nice. Attığımda geri geliyor. Hop. Yo. Aga be. Ne var ki bunda? Sadakat 2'de vıt geri gelmesi lazım değil mi? Atıp geri gelmesi. Bu atılmayanlar. Aga ben buraya bir tane ne atsam? Çapayı at. Hayır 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 hayır.
Of, fena patladı yalnız. Biri şanslı, biri şanssız. Bu mu? İkisi de şanssız. Yine biri şanslı, biri şanssız. Yine ikisi de şanssız. Bu ne abicim ya? Hero Potion mu? Oy, işte bu. Ama zırh ya, elmas çıksın artık ya. Abi bu ne ya? Uf, sinir oldum. Bunları açacağım, yapacak. Aha, güzel. De elmasım yok ya, ne işe yarayacak ki? Aynen, geç. Şansları açıyorum artık, dayanamadım ya. İşte elmas yok. Kazmam varmış, tamam varmış. Onu şunu da açıp öyle alacağım. Ve elmas ver ya. Ya cadı nedir ya? Şanslıdan çıkıyor bir de ya. Şanslıdan cadı nedir abicim? Ha. Şanslıdan cadı mı çıkar ya? Alacağım. Elmas bloğu. Elmas. Yok ya. Çıkar mısın? Ha. Kazma aç. Ay, F5'e bastım. Hadi. Elmas. Oh be. Sonunda elmas buldum. At şunları. Elmas bloğunu elmasa çevir. Hop. 9 elmas. Pek bir şey yetmez ama neyse. Oo, büyülü altın elma. Ve büyüsüz altın elma. Abi bu ne ya? Balta. Buna saldırabilirim. Un mu? Çok iyi. Elmas kılıç. Yok ya, balta daha iyi. Aga hiçbir şey çıkmadı ya. Beni şamarlar artık. Bari ok çıksın. Abi bu nedir ya? Ya hiçbir şey çıkmıyor ya. Aa, bu nedir ya? Gerçekten. Aa, TNT. Bir şey çıksın artık ya. O neydi? Lucky Rabbit. Öldüreceğim. Şanssız yok. Acaba bir şey çıkar mı öldürünce? Çok merak ettim artık. Bu kadar umutsuzum ya. Ha, kaçma. Öldüreceğim seni. Oh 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 oh. Saçtı. Başım döndü. Gel gel. Ah, gel. Gel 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 gel. Aha. Nasıl ölmez ya? Gel gel seni öldür. Şanslı diyor, inşallah içinden böyle elmas falan çıkar. Aa, gel. Gel seni öldüreyim.
Videonun sonuna kadar böyle ha. Ne çıktı? Hiçbir şey. Artık o kadar umutsuzum. Tavşandan bile bir şey çıkacak diye umut ettim ya. Ne çıktı? Demir. Çok işimi gördü sağ ol. Neyse onu da kırayım. Hiç olmazsa demirden de bir iki zırh yaparım artık. O kadar umutsuzum. Hiçbir şey çıkmıyor. Gideyim bakalım. Şanssız olanları şöyle ben de atayım. Al. Al. Onu. Değiştir. Ha. Hadi bakalım. İnşallah şöyle bir demir set çıkar. Elmas set çıkmıyor bunlardan. Aha çıktı. Oho. Hop hop hop. Şu kaskı atabilirim tabi. Bu ne ya? Çöp. Çöp. Bu çöp. Bu. Bu da çöp. Yani altın elma yok içerisinde. O yüzden lazım olmaz. Ne çıktı TNT? Ne yapayım? Ha bunlar nedir ya? Daha önce de ben şans bloğu açtım böyle video çekmeden. Bu onların en şanslısı. Altın set gerekli. Bunlar ne be? Dev zombi büyük. Hayır. Harika. O dev zombi çıktıktan sonra oyun birden Peaceful'dan gitti yani. Difficulty Peaceful. Ama Peaceful yazınca canavar çıkmaması lazım. Ben niye açtım? Oh, Allah'tan bomba yani falan çıkmadı. Ama şöyle ben bir gideyim. Sanırım Wither bizi şamarlayacak. Yani şamarlandı. Yani bunlardan difficulty. Aa iyi vuruyormuş ha. Peaceful. Ha. Ölecektim hatta. Ne çıktı? Balta belki diğerinden daha iyidir. Bu mutluluk, mutluluk. Kesinlikle darbe ekranadı. Aynısıymış sandım. Evet, aynı. Ha bu darbe daha fazla. Tek var. Bunu da eklem bacakların kıyameti daha az fazla yani. Ne az. Tabii eklem bacakların kıyametinin ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Ya hadi be, bir elmas çıksın. Bu nedir? Var bende zaten. Evet, Wither tarafından şamarlanacak. Bu dev zombi bize hiçbir şey yapmıyor. O yanı iyi. Ama slime'ları çağırıyor. İkinci bir hero potion.
Oo, iyiymiş. Ne çıktı? TNT mi? No. Patlama. Patlama diyorum da yani. Bu nedir? Tamam, şundan bir canavar atla. Elmas istiyorum. Ah elmas. Harika bir elmas. Bundan da böyle TNT falan çıkar. Ha, tahta kılıcı atayım. Patates mi? Ya ben elmas istiyorum ya. Büyü masasını ne yapayım var orada. Bir öyledir. Sen ne? Abi bu efsane. Of, mükemmel ya. Ama elmasım yok. 9 şans bloğundan da artık elmas çıkmaz herhalde. Ah. Bu ne ya? Ya elmastan eşyalar çıkıyor. Ama ben elmas istiyorum. Bildiğimiz elmas. Patla. Gel buraya. Yardır. Abi elmas. Elmas. Sonunda. Çok mutluyum. Kaç tane? 31 elmasım oldu. Oh be, zırh yapabileceğim. Tamam. Oh be. Saniye. Şimdi 15'ini ben, yok 16'sını bunu harcasam. Bir saniye. Ben şu çalışma masasında eksikleri yapayım pantolon hariç. Hop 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 hop. Şimdi pantolon hariç yap hepsini. Yani neyi, ayakkabı yapacağım bir. Hop, alayım. Bir gözlük. Zaten kaskım var. Oo iyi. 19 tane daha arttı. Tamam, gidip bir tane de büyülü pantolon alacağım. Oh be. En son o elmasların çıkması çok iyi oldu. Gel Hero Villager. Senden şunu alacağım ben. 19 tane var. İşte. Güzel. Tamam, şimdi Wither'ı yenmek için hazırım. Zaten kalan zırhları da kendim büyülerim artık olabildiğince. Hop, ne çıktı? Boş. Artık kalan boş da çıkabilir. Pek umurumda değil. Bir Hero Potion falan çıksa bir tane daha iyi olur. Ve sonuncuyu da açalım. Bunu da üstüne koy. Uhu. Abicim bu nedir ya? Difficulty peaceful. Şöyle iki.
Tamam. Şimdi gidip son hazırlıkları ben bir yapayım. Şimdi benim büyük kitaplarım patlama koruması. Şu dikenleri buna basacağım. Ana hiçbir şey basamıyorum ki. Levelim yok. Dur bir. Bir şey falan öldür. Bir şey öldüreyim gibi. Mesela şu kurtu öldürsem bir sürü kurt saldırır. Bunlarla az XP veriyor onlar. Şu şeyleri öldüreyim. Atları. Hop. Aa, XP'yi vermedi. Normal atları öldürsem verir mi? Gel gel. Gel sen öldür. Abi gel bir. Abicim kaçma. Abicim bir kaçma. Gel. Bir level oldum. Bunlardan biraz level kasmam lazım. Level vermedi. Sen de ver level. Hala bir levelim. Ben şöyle vuracağım. Böyle havadayken vurmam lazım. Daha çok vuruyor. Aman gel. Böyle level vermedi. Sen ben XP kasmışım, level kasmam. Ölsene. Ah. Bu da level vermedi. Bir de boş boş yeri var. Şunlardan neler kasabilirim? Level lazım bana. Ha, verdi bu. Sen veriyorsun mu? Ha, bu da verdi. İyi. Ha. Bu vermez sanırım. Vermiyor mu ya? Çok olan verdi. Veriyor. Bu da verdi. Olabildiğince level kasıyorum şu an. Gel gel gel. Kaçma. Kaçma. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Tamam. Şimdi ikisine birlik bir şey basarım gerekirse. Öyle bir şey yaparız. Tamam. İkisine bir level bir şey basarız diyeceğim de lapis yok. Aga. Lapis yok ki. Hiç çıkmadı lapis bana. Of. Ya. Büyüleyemeyeceğim. Büyüsüz savaşacağım. Bu nedir ya?
Ben boşuna level kastım o zaman. Neyse. Şimdi şöyle bir envanter temizliğimizi yapalım. Ben artık karar verdim. Şunu giyeceğim. Ama şunu giyeceğim. Bunu ve bunu. Okey. Bunu atacağım. Lazım değil. Abi bir saniye. Doğru. Şöyle yaparım. Tamam. Dikenler bir inşallah yeteri kadar level kasmışımdır dikenler bir için. Şimdi gidip gider büyü ücreti bilmem kaç yüz milyon der. Büyü ücreti 4 mü? Abi bu ne ya? Tam başka bir şey basayım. Atıyorum ne basabilirim? Dikenler 3. <laughs> Zekaya bak. Basılmıyor. Patlama koruması bassam olur mu? Uf, bu da 8'miş. Kırılmazlık bassam. Hah, bunu basabiliyorum işte. Ama kırılmazlık çok da ihtiyacım olacak bir şey değil. Pantolonla başka bir şeye basabilirim. Ay, ayakkabıya. Ayakkabıya belki daha az verir. Çok sanmam ama. Şu an bana patlama koruması iyi gider. Büyü ücreti 8 diyor ya. Dikenler 3 desen. 12. Dikenler 1. Diken. Öf, öf, bu ne ya? Neyse bunu basacağım artık. Buna kırılmazlık 2 basarım. Başka bir şey olmuyor. Tamam abi. Hazırım. Böyle son envanter temizliğinde. Bir saniye, hangisini kesmemiz lazım? 10.5, 10.5. Şunun darbesi daha fazla. Şimdi al. Hero Potion'ları şöyle al. Dire Potion'lar bundan da değerli. Yani ha. Böyle altın elmayı şöyle al. Bir saniye. Kazmaya ihtiyaç yok. Buna ihtiyaç yok. Ok yok zaten, yemek alayım buraya da. Bunu yanıma aldım da yani kullanmam. Tamam, ben hazırım. Şimdi içeri şu gece görüşü iksirinden bir alayım ikisini de. Şu yemekler yerine geçebilir. Kapıyı hop girdim. Şimdi ilk önce difficulty, yani kolayda da geldiği için kolayda çağıracağım. Ondan sonra bas gece görüşünü.
Hop. Böyle. Bunu böyle aldık. Şimdi çağırmaya başlayabiliriz. Bunu böyle. Bunu böyle. Bir saniye. Hızlı yüksek seviye bir fight başlayacak. Buraya koymayacağım. Bir tane daha alayım. Şöyle okey. Bu bir, bu iki. Hadi üçüncü. Oh. Bir de potion iç abi. Tamam. Go. Go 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 go. Go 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 go. Hadi git. Bir potion. Nasıl yapıyorsun abi? Hadi. Şu an oyunun ne kadar olduğunu göremiyorum. Neyse, artık Oo, bu bayağı iyi ama. Kolay oldu. Evet, galibi belli. Şans blokları kazandı. Her zaman. Ve evet, çok kolaydı. Oh yeah. O kapıyı kırmış. Şimdi artık difficulty 0'ı alabilirim. Difficulty peaceful daha doğrusu. Eskiden öyle diyordu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha sonra bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız hala kanala abone değilseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.